Herkese yeniden merhabalar. Geçenlerde bir videoda bahsettiğim konuyu işleyeceğim bu videomda. Neden bahsedeceğiz? Hep sorduğunuz bir sorudan bahsedeceğiz yine. Benim işte transferim yapıldı. Transferden belli bir gün sonra kanda beta H C G yani gebelik hormonu değerime bakıldı. Şu çıktı. Ee, bu değer ne kadar sağlıklı? Buna işte düşük olur mu? Gebelik devam eder mi? Bu soruya yanıt bulmaya çalışmışlar. Böyle bir çalışma buldum. Bu çalışma çok da hoşuma gitti. Güzel bir çalışma. Bu soruya yanıt bulmaya çalışmışlar. Burada e, genetik olarak sağlıklı olduklarından emin oldukları, yani P G T A yapılmış ve genetik olarak sağlıklı öploid alan blastokist transferleri yapılan hastaları ele alıyorlar. Çalışmada totalde sekiz yüz yetmiş altı tane kadına tek embriyo transferi yapılıyor ve bunların hepsi genetik olarak sağlıklı olarak bulunmuş. Burada beta H C G değerleri dokuzuncu günde bakılmış. Blastokist transferinden dokuz gün sonra. Bunu soranlar da oluyordu, ne zaman baktıralım diye. Bizim pratiğimizde genelde blastokistten on gün sonra biz rutinde söylüyoruz. Ama bu çalışmada dokuzuncu günde bakmışlar. dokuzuncu günde de sonucunuz çıkabilir. Şimdi bu çalışmayı baz aldığım için onun üzerinden gideceğim. dokuzuncu gündeki beta H C G sonuçlarını değerlendirerek sonra da bu gebeliklerin gidişatına bakmışlar. Yani beta H C G değeri kaç olan hastalarda bu e, gebelik devam ediyor, kalp atışı görünüyor, klinik gebelik olarak devam ediyor, ona bakmışlar. Ve çalışmanın sonuçlarına baktığımızda dokuzuncu günde yaklaşık yüz yedi gibi bir beta H C G bulunduğu zaman yüzde doksan bu gebeliğin klinik olarak devam ettiği ve kalp atışının görüldüğü gözlenmiş. Yani siz blastokist transferi yapıldı size, genetik olarak sağlıklı bir embriyonun transferi yapıldı ve beta H C G değeriniz dokuzuncu günde yüz beşin üzerindeyse o zaman yüzde doksan olasılıkla bu gebelik güzel devam edecek gibi görünüyor. Yani kalp atışını göreceksiniz gibi görünüyor bu çalışmanın sonuçlarına göre. Beta H C G sonucu yirmi altı buçuk çıkan kişilerde, dokuzuncu günde yirmi altı buçuk ortalama çıkanlarda ise yüzde ellisi kalp atışıyla devam ederken diğer yüzde ellisi maalesef biyokimyasal gebelik olarak devam etmiş yine bu çalışmanın sonuçlarına baktığımızda. Gebeliğin neredeyse yüzde yüze yakın sağlıklı olarak kalp atışıyla sonuçlanabilmesi içinse beta H C G seviyesinin dokuzuncu günde yaklaşık yüz seksen yedi yüz seksen civarında olması olduğunu görmüşler ve bunu bekliyorlar. Bunlar oldukça yüksek değerler. Yani biz de aslında dediğim gibi hep bunu söylüyorum. Klinikte zaten bunu görüyoruz. Hep bize soruyorsunuz. Örneğin on gün sonra baktırdım, elli çıktı. elli biraz sınırda bir değer. Yani biz öncelikle tabii önemsediğimiz bu değerin iki gün sonra, kırk sekiz saat sonra iki katına çıkması. Bu bizim için güzel bir gösterge. Ama elli değerinin, başlangıçtaki elli değerinin kalp atışıyla sonuçlanması işte çok e, yüksek bir olasılıkla değilmiş aslında bu çalışmanın sonuçlarına baktığımızda. Şöyle diyelim, onuncu günde elli olan değer dokuzuncu günde muhtemelen otuz beş civarındadır. Dolayısıyla da bu çalışmanın sonuçlarına yine baktığımızda bu H C G değerine sahip kadınların neredeyse yüzde ellisi maalesef düşükle sonuçlanan bir gebelik sahibi oluyor. Dolayısıyla ilk değerler önemsiz diyemiyoruz. İlk değerler oldukça önemli. İlk değerlerin biz yüzün üzerinde değerler görmek isteriz genellikle. İlk beta H C G değerinin yüzün üstünde olması bizim için oldukça pozitif bir durumdur ve biz daha rahat ederiz. Ve tabii ki bu değer iki gün sonra da iki katına çıkarsa çok daha rahat ediyoruz. Ama bazı hastalarımıza tabii ki çok yüksek beta H C G değerlerinin de düştüğünü görebiliyoruz. Hani bu da olmayacak diye bir şey değil ama biz hep olasılıklardan bahsediyoruz. Gebeliğin klinik gebelikle sonuçlanma, yani kalp atışıyla devam etme şansı şu kadardır, bu kadar yüksektir diyebiliyoruz. Hep olasılıklardan bahsetmek durumundayız. Hiçbir şey imkansız olmadığı gibi hiçbir şeye olmaz da diyemiyoruz. Çok mucizevi sonuçlar da gördüğümüz oluyor. Ama tabii ki hep çalışmalar üzerinden sorduğunuz sorulara dair böyle güzel çalışmalar görüyorsam sizlerle bunları paylaşmaya da devam ediyorum, edeceğim de. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Umarım çok şey öğreniyorsunuzdur. Bunu e, düşünmek istiyorum çünkü bu beni motive ediyor. O zaman e, kanala da abone olup videolarımı takip etmeye devam edersiniz diye düşünüyorum. Diğer sosyal medya platformlarımı da takip etmenizi öneririm. Çünkü orada da laboratuvarla ilgili pek çok şey paylaşıyorum. Soru cevaplar yapıyorum. Daha hızlı bir şekilde e, konuları öğrenebileceğiniz platformlarım var aslında. Oraları da takip etmenizi öneriyorum. Zaten açıklama kısmında da daha aktif olduğum sosyal medya platformlarını sizlerle paylaşıyorum. Oradan takibi alırsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda, yeni konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.